Demokrasi halkın kendi kendini yönetimidir. Sokaktaki insana sorsanız muhtemelen çoğu böyle bir cevap verir. Ama gerçekte böyle mi? Yani demokrasinin bu tanımı gerçek hayatta karşılık buluyor mu? Maalesef hayır. Bizim zaten bugün yaşadığımız, tecrübe ettiğimiz demokrasiye temsili demokrasi diyoruz. Biz bizim adımıza karar verecek temsilcileri seçiyoruz. Onlar bizim adımıza karar veriyorlar. Dolayısıyla biz doğrudan yönetmiyoruz. Çünkü doğrudan yönetmek de kolay bir şey değil. Hele ki de bugünün dünyasında, bugünün yönetiminde o kadar karmaşık meseleler var ki bunlara her gün karar verdiğimizi düşünün. Bu zor olurdu. Buna da bir çözüm bulmuşuz. Neymiş? İşte temsilcileri seçiyoruz. Onlar bizim adımıza karar veriyorlar. Bizim adımıza yönetiyorlar. Eğer iyi kararlar alamazlarsa, iyi yönetemezlerse ne yapıyoruz? Bir sonraki seçimde onları seçmiyoruz. Başkalarını seçiyoruz. Buradan aslında demokrasinin daha gerçekçi tanımına geliyoruz. Demokrasi bu anlamda yönetenlerin, iktidarın seçimleri kaybettiği siyasi yönetim şeklidir diyebiliriz mesela çok kısaca. Bu ne demek? Bu iktidarın seçimle başa gelmesi, muhalefetin veya kaybedenlerin, çünkü kazananlar iktidar oluyor ve yönetiyor. Bir de kaybedenler oluyor. Kaybedenlerin de seçim sonuçlarını kabul ettiği ve bir sonraki seçimlere hazırlandığı, iktidarın da bir sonraki seçimde ben kaybedebilirim düşüncesiyle daha sorumlu bir şekilde yönetmeye gayret ettiği bir sistemdir aslında çok basit olarak. Az önceki tanım gibi heyecan verici bir tanım değil. İktidarın serbest ve adil seçimlerle belirlendiği ve iktidarların yine serbest ve adil seçimlerle iktidarı kaybettiği yönetim şekli. Bu çok basit gibi duruyor böyle söyleyince ve işte halkın kendi kendini yönetmesi gibi heyecan verici bir tınısı yok. Bunun da kendi içinde faziletleri var. Nedir o faziletler? Başka hiçbir siyasi sistemde iktidarları bu şekilde değiştiremiyorsunuz. Yani sıradan insanlar başka hiçbir sistemde iktidarları bu şekilde değiştiremiyorlar. İnsanlık tarihi zaten dünya tarihi kim yönetecek sorusuna verilen kanlı cevapların tarihidir. Yani kim yönetecek? Ondan sonra kim yönetecek? Nasıl yönetecek? Bu soru etrafında dünya tarihi akmıştır ve çok kan dökülmüştür bu sorular etrafında. Demokrasi bu sorulara kansız, barışçıl bir çözüm önerisi sunar. Kan dökmeden barışçıl bir şekilde iktidara kimin geleceği ve iktidarın yine barışçıl bir şekilde el değiştirmesi, bunun yöntemini sunan sisteme demokrasi diyoruz.